Ben de kahvaltı kültürü yoktur. Ben hayatta kahvaltı etmem. Sabah aç karnına kahve içerim. Kahve içtim amına koyayım. Şey, şehirler arası otobüs gibi. Pıs pıs yapayım böyle abi. Pıs pıs yapayım. Allah Allah dedim. Bir şey var dedim ben de. Neyse saat akşam beş altı oldu. Acıktık, ne yiyeceğiz? Mide zaten çöplük. Dedim McDonald's. Söyle dedim gelsin. Benim McDonald's burada evin dibinde. McDonald's'dan söyledik. Geldi. Onu da yedik. Akşam bir böyle baş dönmesi oldu bende. Hafiften böyle bir sarsıntı marsıntı. Ben de hoşuma gitti. Baş dönmesi olunca dedim bedavaya kafa oldu ya amına koyayım. Ne güzel yani. Hiçbir şey yeme, içmeden, alkole para vermeden kafa olması güzel bir şey bence yani. Hoşuma gitti, orada bir tatlı oldu. İyi dedim, güzel, kafamız da güzel oldu dedim McDonald's'tan.
Bir numaralı kankim abone oldu.
Abi ertesi işte he o gün yayına çıkacağım. Kusuyum ama. Kusma başladı. Abire kusuyum böyle. Yani sürekli kusuyum. İstifra, istifra, istifra. Sonra size story attım. Dedim arkadaşlar dedim durum dedim böyle böyle. Ben dedim yap derseniz yayını yapayım. Ama yap deseydiniz zaten böyle konuşurken burada aa diye böyle ekranın şey, kameraya çıkartmıştım ya. O Allah'ın emriydi. Abire su içeyim kusayım. Yani abire kusayım. Abi o günü atlatamadık işte. Aradım herkesi dedim. Beni dedim hastaneye götürün amına koyayım. Ben dedim öleyim. Ben dedim korona oldum. Nereden oldum? McDonald's yedim diyeyim. Annem başladı ağlama. Anne aa diye bugünlerde mi görecektik? Kadın dövünüyor kendi kendine. Abi diyeyim manyak kadın dur. Dur diyeyim bir şey yok daha ortada. Benim diyor oğlum korona oldu. Herkes aramış oğlum korona oldu diye. Ortada bir şey yok daha. Hastaneye beni götürdüler.
Bir numaralı kankim abone oldu.
Ben oraları zaten hayal meyal hatırlıyorum. Yüksek ateş, baş dönmesi, zehirlenmişim. Tabii sağ olsunlar hemen tanıdılar beni e, hastanenin girişinde. Hemen yani yardımcı olundu bana. Tanındığım yani tanıdıkları için. Abi ilk önce bir böyle yatırdılar. Bir makinenin içine girdik amına koyayım, elleri arkaya attık. Makine bizi ileri geri çekiyor, gedi gidiyor böyle çıktı sonuçlar.
Adam, adam.
Mideye zarar vermişiz. Midede yara oluşmuş. Sürekli kusmaktan, boş mideyi kusmaktan safra kesesinin de amcına koymuşuz. E bağırsaklar zaten pek tamam. Habire anladınız yani. Bağırsak bozulunca ne oluyor? Hepimizde olan bana da oluyor. Yani ben sıçamayayım diye bir şey, ben de sıçayım sizin gibi. Evet, bağırsaklar da gitmiş.
Nasıl ya?
Adam, adam.
Ya ishal olmuşum amına koyayım. Bunu da anlamayın ya Allah Allah.
Motoru bozmuş işte.
Ha bir dakika yani. Benim ishal olmam neden bu kadar komik? Yani ne?
İmkanı yok abi.
Nasıl olacaksın ki?
Ünlüler sıçamaz diye.
Abi ün- ünlüler olmaz öyle şey.
Ya benim midemde tabi tabi biz ünlülerde şey, benim midemde burada bir şey var amına kodumu sıç, böyle eritiyor hepsini. Kendi kendine, kendi içinde sindiriyor. Ben pembe sıçayım mı oğlum?
Olabilir.
Ben de.
Yok, benim bokum pembe. Neyse abi. Ee, oha sekiz bin dört yüz kişi. Bunlar zaten öyle bir şey yok arkadaşlar. Mal yazmış biri.
Anan mal orospu. <laughs>
Eleştiriye açığız arkadaşlar, hiç sorun değil.
Evet arkadaşlar, eleş, eleştirinin her türlüsünü açığız.
<chuckles> Bu ş- burada her şey objektif yani.
Eleştirinin her türlüsünü açığız arkadaşlar.
Objektif ol.
<laughs> Eleştirinin her türlüsünü açığız. Hiç sıkıntı yok. Yok abi, olur böyle şeyler ya. Ee, neyse. Abi öyle böyle e, ben baygın bir şekilde yatmışım. E, şimdi bir şey daha anlatayım. Korona testi nasıl yapılıyor? Sonra korona testi yapıldı. Anlatacağım arkadaşlar. Amına koyayım, tane tane anlatmam gerekiyor ama her şeyi aynı anda anlatamayayım. Birinin klavye sesi geliyor kulağıma. E, anlatacağım. Baygınken neler anlattığımı anlatacağım. E, sonra korona testi dediler. Korona testi ilk önce kulağınıza böyle bir tane dalga var. O, birinin klavye sesi geliyor arkadaşlar. Çok fazla hem de. Eee Evet. Korona testi dediğimiz şey, kulağınıza biri böyle yeni bir tane alet var.
Bir numaralı kankim abone oldu.
Onunla ateşinizi ölçüyor ilk önce. Sonra burnunuza tebuka uzunluğunda, hiç abartmayayım, bir tane çubuk sokuyorlar burnunuza. Bayağı sokuyor.
Buruna.
Evet, buruna. İki deliğe de sokuyor. Ee, ondan sonra ağzınıza sokuyor bir tane delik. O da <laughs> bir deep throat yaptırdı bize yani. <laughs> Akciğerle. Bir maaşa bir yani şey oldu, bir kusturmalı yaptık yani. Ee, amına kodum ciğere kadar soktu ona amına kodum.
Evet.
Allah bütün porno yıldızlarının yardımcısı olsun. Ne zor bir şeymiş o amına koyayım. Bak bu bir şey söyleyeyim mi? Bütün porno yıldızlar bundan sonra emeğe saygı amına koyayım. Kazandıkları para son kuruşuna kadar helal olsun. Hakikaten lan ben de bu kadar incelikte çubuğu kaldıramadım.
Bundan sonra
Neleri var amına koyayım. Bunun yeri abi çok kötü bir şey. Soktu onu buraya, bir de tutayım kolumdan. Abinin bırak ananı sikeyim, nefessiz kaldım, çırpınayım orada. Kollarından bastırmışlar beni, yarmalık köpek gibi çırpınayım amına kodumu. Kurbanlık koyun gibi. Ondan sonra ee, oraya da soktu. Şimdi de ayağa kalk dedi. Ayağa kalktık. Arkanı dön dedi. Doktor dedim senin dedim ananı sikerim bak.
Aha.
Bu iş dedim başka yerlere gidiyor.
Bir numaralı kankim abone oldu.
Hayır dedi, arkanı dön dedi. Yani şey yapacak ya, şey yap, ben tabi bilmeyeyim, arkanı dön deyince şimdi benim gibi fesat pezevenklerin anladığı şey bir tane. Arkanı dön. Ne o? <laughs> Boğazımıza sokmuşsun, açılışı yapmışsın, arkanı dön diyorsun bir. Bu işin sonu nereye gidecek amına koyayım yani.
Dedim morga koy dedim beni. Nasıl dedi? Morga koy dedim amına kodumu. Ne dedim, arkanı döndüysün elinde bir tane çubuk amına koydum. Ne? <laughs> Evet.
Bir kulağımızın arkası kaldı.
Arkanı döndüysün bana elinde çubuk. Dedim koy dedim morga öleyim dedim amına koyayım. Bir şey olmaz. Yok dedi öyle değil. Sonra sırtıma mırtıma işte ee, baktılar böyle.
Bir numaralı kankim abone oldu.
Sıkıntı var mı? Korona testim e, negatif çıktı bu arada. Abonelikleri de okuyacağım arkadaşlar. Fazla bir özlem olduğu için arkadaşlarımla aramda. Şu anda sadece anlatma üzerine e, birazdan hepsi normal hızına dönecek. Yani donate'lerin hepsini okuyacağım, merak etmeyin. Normalde biz anlık okuyoruz biliyorsunuz. Anlık da okumuyoruz. Niye yalan söylüyorsun ki şimdi amına koyayım? Neyse. Abi neyse ben yatırdılar beni. Ben baygınım tabi. Kadroyu gör, Şampiyonlar Ligi amına koyayım. Zaten müşahede odası on beş kişi yatıyoruz. Hepsi Allah'tan izin almış gelmiş karşı taraftan. En küçüğü benim. Yaş yirmi yedi. Benden sonra en küçüğü altmış altı yaşında. Tabii canım karşı taraftan izin almışlar. İzin belgesiyle gelmiş hep. <laughs> Hepsi izin belgesiyle gelmiş amına koyayım. Ahiretten falan böyle gösteriyorlar yani. Kafayı bir kaldırdım böyle kendime geldim. Ananı sikeyim dedim. Ben dedim öldüm morgdayım dedim herhalde. Hepsi altmış altı yetmiş yaşında, bakayım etrafıma, ananı sikeyim dedim. Beni dedim kesin morga koydular dedim bunlar. Bu kadar dedim yaşlının dedim aynı odada dedim olmaz. Perdeyi bir çektim böyle, karşımda bir tane teyze. Güldürme oğlum artık güldürme. Güldürme oğlum.
Nasıl şaşırmıştır ya.
Usta baygınım. Yüksek ateşte yeni uyanıyorum. Ne olduğunu bilmiyorum. Hiçbir şeyinden haberdar değilim. Karşımda altmış beş yaşında bir tane teyze perdeyi çekiyor. Güldürme oğlum artık ne olur güldürme yapıyor. Ben dedim öldüm dedim ananı sikeyim. Ben dedim ki bu dedim bu ne? Hemşireye döndüm. Ben dedim zehirlenme teşhisiyle geldim dedim ama dedim ruh ve ne sinir ve ruh bozuklukları hastalığı mı dedim burası amına koyayım. Bunlar dedim ne böyle?
Ruh ve sinir hastalıkları.
Evet. <laughs> Teşekkür ederiz. Translate alttan çıktı.
Bayağı fark etti.
Teşekkürler. Rica ederim.
Şimdi yani ben hastaneye gidip e, ruh ve sinir hastalıkları yerine sinir ve ruh hastalıklarını desem ne beni karaciğer nakli mi yapacaklar bana?
Anlarlar abi.
Ya anlarlar değil mi? O yüzden bir sorun, <laughs> bir sorun yok. Güzel.
Tamam abi.
<laughs> Neyse.
Onaylıyor ya bir de.
<clears throat> Dedim bu dedim niye gülüyor dedim. Uyurken anlattıklarımı şimdi anlatayım size arkadaşlar. Başlayayım. Bunların videosu var fakat hemşire hanım ee, kendi iş hemşire çekmiş hepsini videoya. E, kendi iş e, hayatı tehlikeye girmemesi için bize de vermedi videoyu. Yoksa yayında, yayınlayacaktım ama e, yasal olmadığı için bir hastayı çekmek e, kendisi veremedi. İznim de var dedim ama veremem işimden olurum dedi.
Bak kızmak yok. Anlatacağım hepsini. Kırmayacağız birbirimizi. Hepimiz kardeşiz. Video şöyle başlıyor. Amına kodumun chat'i. Yapacağız dedik ya amına kodumun yayınını. Karşı taraftayım şu an, gelmeye çalışıyorum, öldüm galiba. Ben size ben size story'de söylemedim mi amına koyayım yayın yapacağım diye, sabredin. Video böyle başlıyor arkadaşlar. Videonun açılışı bu, evet. Bunu söylerken utanıyorum ya. Ya fille karınca ilişkiye giriyor herhalde gözümün önünde.
Bir dakika.
Karıncaya diyor ki kaç kuzum kaç, olmaz o işte. <laughs> Bırak diyorum amına kodum fili hala kovalıyor onu bak. <laughs> Ondan sonra hemşire herhalde serumu şey yapıyor orada. E, serum değişiyor. Bayağı serum yedim ben. Ee, şey demişim hemşire. Benim göt cebinde rakı var demişim. <laughs> Göt, göt cebinde rakı var demişim. Onu çünkü ilaç karıştırıyor, tamam mı? Alttan böyle serumlara iğneyle vurulur ya pıs pıs. Herhalde gö- yarım göz açık onu mu gördüm, ne yaptım? Onu dedim rakı var demişim göt cebimde, onu pısla falan. Hemşire göt cebime bakmış, bir şey yok tabi. Ee, o var. Ondan sonra Ruhi Çenet'e çok sövmüşüm. Ve <laughs> sövdükten sonra ne demişim biliyor musunuz mu? Ruhi Çenet üç aylığına abone oldu. <laughs> Ruhi Çenet sövmüşüm sövmüşüm senin işte bilmem ne falan filan diye sövdükten sonra şey demişim. Ruhi Çenet üç aylığına abone oldu, teşekkürler demişim. <laughs>
<laughs> İthal hazırlan.
Altı bin tane gibi döner.
Hayır Ruhi Çenet nasıl bir hastalıksa amına koyayım, Ruhi Çenet donate attı. Oo güzel. Şimdi e, kaçan donate'lerimiz var. E, hemen isteyelim onları sizlerden arkadaşlar. Kimler ne göndermiş? Kim takibini aldı onları?
Abi e, Oğuz Reis en başta bir diamond attı, attıydı. Mekanın sahibi selamünaleyküm diye onu kaçırdım.
Evet. Bana abonelikleri söyle abi.
Abi e, Emre Tuzluoğlu.
Onu okuduk ya abi. Okumadıklarımızı söyle amına koyayım.
Dur.
<chuckles>
Emre Tuzluoğlu'ndan sonra
Bir saniye abi.
Sude, Sude'yi falan da okuduk.
Bir numaralı kankim abone oldu.
Emre on altı otuz bir aylık abone olmuş, kral hoş geldin aramıza. Oğlum bir şey söyleyeceğim. Eğer bu, bu arkadaşların aboneliklerini falan not almadıysanız üç kere söyledim.
Ne oluyor lan?
Chat kaç kere söyledim ortalama? En az dört kere falan söyledim değil mi? Benim bu amına kodumun ekibi kaç kişi biliyorsunuz mu?
Abi koala meyi yargıdan.
Ya okuduk ki onları kuzum.
Abi başka yok.
Abi o zaman o yok yani başka abonelik.
Bir numaralı kankim abone oldu.
Nasıl? Ya ben
Ben şu an senin okuduklarının hepsini yani almıştım not.
Yok mu baş?
S S alıyorum hatta özellikle karışmasın diye.
Furkan Koçman oldu.
Bak.
Emre on altı otuz bir.
Bak Furkan Koçman yok bende.
Koala Minik. Furkan Koçman var.
Bak amına kodumun ekibi kaç kişi? Buyurun bakın. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz kişiler. Bir alkış yok mu ekibe? Ha!
Artık galiba bir kişilik bir ekibin var abi, kovulmuş olabilir.
Ya nasıl not almazsınız ha?
Arkadaşlar ekip alımları başlamıştır.
Emre on altı otuz bir aylık abone olmuş, alkışladık. Coşkun Cinkaya yedi aylık abone olmuş. Kral hoş geldin aramıza.
Adam, adam.
Hoş geldin.
Teşekkürler King. Adem Zekiri bir Diamond. Selamun aleyküm. Hayırlı akşamlar. Ekibin viskisi eksik. Niye viskisi amına koyacağım zaten kişi de. Vallahi içeceğim ben ya. Sikerim seni doktor kere amına koymayayım sen.
Abi dur Allah sen. Daha yeni iyileştin.
Bir numaralı kankim abone oldu.
Dur bir şeye bakacağım. Tadına bakacağım sadece. Dur şimdi bak taktiğe bak. Bu böyle yapılır. Tamam mı?
Aa. Abi dur.
Kimse görmedi, kimse görmedi, kimse görmedi. Kimse görmedi amına koyayım. Yok be amına koydum doktor, şaka yap, biz içmedik herhalde.
Hasta hiçbir şey
Kafaya dikiyor ya.
Ceren aylık abone olmuş. Sağ ol Ceren. Teşekkürler kuzum. Allah Ceren'e de bir alkış.
<laughs> Herkes klip alıyor. Doktora atacak onu herhalde.
Oğlum. Ya bak vallahi aboneyi kaçırdık ya. Biz Coşkun Cinkaya aylık onu da okuduk. İki kere okuyalım bari.
Abi onu iki kez diyorsun.
Pezevenk iki kere bir kere diyemediklerimizi niye not almadın?
He.
Eee tabii. Olmaz şimdi. Şimdi gündemimizde e, yine çok şey. Biz bu arada yayın başlayalı yarım saat olmuş ha. Ben Kur'an çarpsın hiç hissetmedim. Din, iman, yalan seri an sikem ben hiç hissetmedim. Eee <laughs> götümde benim U S B var. Trakya şivesini çıkartayım. otuz iki gigabayt. Bu hastalıktan sonra biraz genişlemiş olabilir.
Bir Karadeniz alabilir miyiz abi?
Ateke! Tabancanın ucu koptu. Ya Ateke ben bu kanalı kapatacağım. Ateke! Yeter ya!
<laughs>
Niye bana kışkırtma çekiyorsunuz? Ateke! Oğlum sen mal mısın ya?
Yine diyorum ay.
Oğlum sen mal mısın ya?
Mal mısın?
Bir de bunun yayıncı hali var.
Mal mısın?
Yayıncı hali var. Ne yapsam? Kasam mı? Ya amına koyayım ya.
Çok çok çok.
Ya tonu bile aynı.
Ya amına koyayım ya. Amına koyayım ya. Oğlum siz mal mısınız?
Bir şey mimik yapıyor ya. Ne yapacağım? Kaçayım mı? Kaçayım mı? Oğlum Ali biçim taklidi daha gelmedi değil mi kimseden?
Hayır. Oo hayır.
Ha benden de gelmeyecek amına koyayım. Niye heyecan yaptın?
Ya.
Ben yapacağım.
Cidden bekliyordum ya.
Ay yapacağım.
Kötü oldum ama.
Ya Ertan! Ertan hep aynı şey ya. Olmuyor bak.
Bir numaralı kankim abone oldu.
Mesut! <laughs> Mesut!
<laughs> Abi Ram, Ramos taklidi istiyorlar. Ramos taklidi.
Ramos mu?
Ramos, Ramos. Ramos elli üç var ya.
Sergio Ramos mu?
Adam, adam.
<laughs> Hayır.